Selamünaleyküm. Evet arkadaşlar, bugün 23 Mart Cumartesi, Ramazan oruçlarının 13.sünü bu akşam Mantıklar Mahallesi'ndeki yeni onarımı tamamlanan, bakımı yapılan köy mescidinde, köy odamızda yapacağız. Allah şimdiden kabul ve makbul eylesin. Yapan, iftarı tertip eden kardeşlerimizden Allah razı olsun. Şöyle içeriye doğru girelim.
Nereye basacaksın sen oradan doğru? Şimdi ben devirmem size.
Evet, şimdi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Allah kabul etsin.
Sağ ol, eksik olma. Hoş geldin.
O da bir hatıra.
Ne var ne yok?
İyilik.
Bu akşam iftar daveti veriyorsunuz. Kendi aranızda değil mi? Mahalleyiz olarak. Değil mi? Ne iyi. Ne iyi. Allah kabul etsin. Aşçı Semra?
Evet.
Aşçı Semra, Semra maşallah Semra.
Aşçı Seniha Hanım. Enişte.
<laughs> Ne mercimek?
Mercimek
Değil mi? Maşallah maşallah. Güzel yapmış. Ellerine sağlık. Et tas kebap mı diyoruz değil mi Semra buna? Çoban kavurma. Tas kebap mı diyor?
Ne dersen işte.
Bu ne? Nohut.
Bu da nohut yemeğimiz var.
Nohut maşallah Maşallah.
Dolmamızı göster.
Bak bu da dolmamız.
Dolma yap ne mancar dolması deriz değil mi Semra? Evet, mancar dolması. Aynen. Burada tablotlar. Tablotlar. Un helvası, un helvası.
Un helvası var. Şeye bak.
Buranın meşhur lokması.
Evet.
Değil mi? Aynen hurmalarımız.
Orada şey var. Helva.
Ha, helva. Bu un helvası değil mi? Un helvasından yapıyor değil mi Semra? Sen yaptın değil mi Semra?
Şeyle.
Ha, maşallah. Ne güzel.
Salata.
Salatamız.
Bu evet kara mancardan ve havuç değil mi?
Maruldan.
Marul da var altında değil mi? Tamam. Çok güzel hazırlık yapmışız. Allah yaptığınız bu zahmeti hayırlara vesile eylesin değil mi? Evet inşallah. Allah kabul ve makbul eylesin. Evet. Ellerinize sağlık. Şöyle geçelim bakalım.
Her gün bir sıradan çektim.
Aynen be. Burada çift kapı yaptınız değil mi bro?
Evet, buraya çift kapı yaptık.
Aa, buradan erkekler girecekler değil mi?
Erkek ve bayanların yeri ayrı girişte olsun diye öyle yaptık.
Çok güzel yapmışız. Güzel olmuş.
Arkadaşlarla beraber yaptık.
Aynen. Bu da bizim anamız. Maşallah. Çivi gibi. Yusuf ne haber? Zeynep sende ne var ne yok?
Merhaba.
İftara daha ne kadar var? Saat kaç şu anda?
Ne kadar var? Saat 18.12. Yaklaşık 1 saat 10 dakika falan var. 10-15 dakika.
Tamam, tamam. Buradan sofralarımızı böyle buraya açıyoruz.
Evet.
Tamam, ne güzel oldu. Bu Ramazan'da daha ilk iftar burada kendi aramızda değil mi? Kendi aramızda vereceğiz. Ha?
Evet.
Küçük.
Kendi çapımızda, evet. Yapan arkadaşları da katılım yapabilirler sonra, değil mi?
Tabii.
Bir tablo 130 lira, 150 lira.
Tabii, her zaman.
Katılıp yapanların arasına ortak olabilirler, değil mi? Ben de şu kadar para gönderiyorum, benim de iftarım olsun diyen arkadaşlarımız tablot başına 130-150 lira.
Tabii, her zaman, her zaman. Her zaman. Aynen.
Aynen. Katılabilirler. Sabahattin arkadaşımızı hesap numarasına gönderebilirler.
Göndererek yapan Sabahattin amca.
Aynen. Güzel olmuş Sabahattin ha.
İyi iyi.
Vallahi çok güzel olmuş ha. Elinize sağlık, emeklerinize sağlık, değil mi? Bak neydi burası?
Daha devam ediyor.
Aynen. Ta devam ediyor. Aynen. Bak bir şeyi biraz temeli sağlamsa, bir de çatıyı da kapattıysa çatısı kapalı. Daha korkma.
Çatıyı değişeceğim tabii.
Ha bak, eğer bunun üzeri damlasaydın, açılsaydın ne oldu? Yağmur geçerdin aşağıya.
Ya oraya geçelim bak, kapattık orayı, ne oldu?
Ha. Çok güzel olmuş. İşte biz buraya halı istedik yani camilerden. Adamlar yok altına sereceğiz, yok başka yan tarafa sereceğiz dediler.
Sökülecek bir şey, Saltko'da bir şey dedi.
Saltkova?
Buranın değişecek bir şey falan dedi.
Va işte oraları dedik ama bilmiyorum, altına koyacağız, üstüne koyacağız dediler. Alamadık ya arkadaşlardan. Nasip bakalım inşallah. Geldik. Öyle işte, Allah kabul ve makbul eylesin. Çok güzel olmuş.
Geçmiş olsun Şener'de, nasıl oldu?
Özgür hoş geldin, sefa geldi.
Yavaş bir şey gidiyor.
Gelsin. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Aleykümselam. Ramazan senin iftar ne zaman?
Ayı altısında nasıl olsun?
Ayı altısında.
Ha, seçim gelsin de bakayım.
Tablet başı 130 lira. 130 lira veren, 150 lira veren katılabilir.
Niye?
Tablet başı 130 lira, 150 lira. Hani sayıyı artırmak istersen haricinden. Hatice hoş geldin, sefa geldi.
Bulduk İsmail abi, sağ ol.
Ahmet hoş geldin, sefa geldi.
Yok, buradan gelmemiz lazım. Yavaş gelmemiz.
Fatma hoş geldi.
Sağ ol İsmail abi. Selamünaleyküm. Hoş geldin.
Hoş geldi, sefa geldi.
Sen beni götürüyorsun ya, sen geçti. Sen beni büyürsün. Sen koskoca Gevenli gazisi.
Yok bir şey bana başka.
Ne var ne Ahmet?
Yok.
Fırında çalışıyorsun yine.
Sen ne dedin?
Ramazan'da başladık yani.
Tamam.
Abi ben onu beğenmedim be. Akşam yemeğe asıl. Abi adamlar et mi okutmuşlar orada hep şey.
Hazır yemekleri mi?
Ha,
He, hazır yemekler, evet öyle.
hep şey yani eti iyi bir tarafı yok.
İyi yapan bazen iyi de oluyor.
Ha.
Bazen iyi denk geliyor.
Biraz adam nasıl yapmış? Eti yaşam koyuyorsun. Hep şeylerinden yani.
E burada aşçı var, Ahmet var.
Biz yaparız yani. Sıkıntı yok.
Ha. Yani şahsen ben akşam ben o fikri aldım da 110 liraymış köfte, 120 lira etmiş.
Ha, dün akşam duydum ben.
Ha.
İrfan Ağa'dan duydum. Köfte 100 liraymış.
Yok ben 110 dediler dün akşam.
Et tas kebap 130 liraymış.
Yok 120 dediler bak. Tas kebabı.
Ha.
120.
Bizim çalıştığımız yer var. Bir de orada olsa yiyemezsin.
Şimdi bu aslında böyle yapılabilir bu. 20 değil mi? 20 tablet parası o versin. 20 tablet parası o versin değil mi?
Ha.
Olabilir. Ha.
Karşı daha yazsın ya.
Ha.
Karşı daha yazsın ya.
Soğuk ya.
Evet.
Abdest alın.
Bu yeni.
Ne var?
Hoş geldin. Sabah geldi. Hayırlı Ramazanlar bakalım.
Aleykümselam.
Ortalama ustası bu.
Hoş geldin Semek.
Merhaba hocam.
Sefa geldi emeklim.
Tamam, hoş geldin. Nasıl hocam?
Hiç be aynen o çok güzel olmuş.
Olmuş mu bura? He?
Eline sağlık. Aynen.
Beğendi değil mi yani?
O 10 numara olmuş.
Evet.
Aynen.
Teşkilatı değil mi? Önceki haline bak, şimdiki haline bak.
Aynen abi. Yani.
Yapınca her şey oluyor.
Bak her yer kapanmış, boyanmış. Değil mi?
Tertemiz.
Çekilsene girmiş, tertemiz, mis gibi. Elinize sağlık.
Senin maaşı kaç ne?
12.
Ha. Yine az yapan 10 lira.
Nereden biliyor Ramazan?
He? Ben hep soruyorum bunları, araştırıyorum tek tek bankaları soruyorum, geziyorum abi ben.
Nereden biliyor? Helal olsun vallahi.
En bankaları veren banka İnege veriyor.
Sen ziraattan almıyorsun.
Hangi banka daha iyi veriyor, daha fazla veriyor?
İnege veriyor.
He?
Hiç fatura matura istemiyor, 15'e veriyor.
Kim veriyor?
17 milyar
İnege Bankası.
Allah Allah.
İNG Bank mı Ramazan buralarda?
Ben de
Zonguldak'ta var.
Ta Zonguldak'tan gideceğiz maaş çekme lan.
promosyon var.
La ben zorla ne gideceğim abi? Her şey telefondan oluyor abi.
Aynen.
5 lira veriyordu.
La sen ya.
Allah Allah.
Oğlum adamları, emekleri aydınlasın ya böyle.
Hiç ben
5 lira.
nereye biliyorlar bunu işte?
Arabanın şeysine geldim muayenesine.
İnternet bankacılıktan değil mi? Mobil bankacılıktan.
Mobil Bankası lan.
Tertemiz.
Helal olsun valla.
Kapattı ya. Kapatma.
Olsun 15.
Aç değil mi? Aç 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 açık dursun.
12 liraya vardı.
12 lira olsaydı. Sen ne zaman çektin?
Ne var lan?
Yeter yeter.
Barak mı orada?
Oradan nereye bakıyorlar oradan?
Yeter.
Aa.
Barış oraya bir şey çekiyor.
Fes düşmüş, fes atmış, fes atmış, fes.
Fes atmış mı?
Fes, fes, fes atmış yani.
Ha.
Şu arkada Ali Kemal lan.
Allah Allah.
Göreyim hadi bak arkasından bir tane saç kullan bak bembeyaz. Şu an bak simsiyah saçlı Ali Kemal'de.
Kimde? Hidayet'te mi?
Aa, hayatsız adam.
Abi adamda gam yok, tasa yok, dert yok, bir şey yok.
Gamsız adam, gamsız.
Bomboş ya.
Ha.
Bomboş bir adam isterse bu da hidayet.
Ha.
Şimdi ne var ne yok? Aleykümselam.
Doktordan hoş geldin, kolay geldi.
Doktor hoş geldi. Bak seni ta kapıda karşılıyorum gördün mü?
Hoş geldin, kolay geldin ya. Benim haberim ha. Benim haberim bu. Benim bu. Bir kadar ha.
Hoş geldin Zafer.
Başladı mı burası? Yok.
Seni bekliyor seni. Allah Allah.
He? İyi olan okuyan.
Zafer sen şöyle günün anlam ve önemini yapan konuşmayı yaparsın.
Allah razı olsun önce yok.
Tamam güzel insan.
Haremlik selamlık mı?
Müdahit hoş geldin. Sen neredesin ya?
Ben Almanya'dayım.
Recep hoş geldin.
Eyvallah amca.
Ama resim.
Vay
Torunu. Erol ne var? Anca geldi la. Benim de elleri soğuk. Barış Hamza hoş geldi.
Durmadan ne kaldı?
Sen bana böyle çekmeyin hocam. Sen okumaya başla.
ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Boş yer var mı burada? Şey. Olsun sen düşüyorsun. Yok oturma. Boş yer. Oraya kişi almıyor ki. Yok. İçeri mi? İçeri mi?
Biraz tabletleri vereyim mi o tarafa?
Hoş geldiniz. Buranın işi yanmaz mı kesin? Gülşah buranın işi yanmıyor mu? Buranın işi yanmıyor mu? Yavaş yavaş. Erol. Ne orası boş ya? Orada orası tamam mı?
Tamam bunu da içeri benim. İçeri şunları.
O zaman şuraya çağır bir o.
Buradaki artanlar var oraya veriyor.
Gülşah. Bana ayarla. Bana da ayarla diyor.
Oğlum gel içeride ye.
İki tane kişi götürüyor.
Sıkıntı var mı? Hayır maşallah maşallah maşallah. Acele etme sen ses heyecan yapma.
Ekmek. Ekmek.
Ekmekten sonra yaparız.
Ya değil mi? Geç, hoş geldin. Hoş geldin.
O tarafa doğru mu o tarafa?
Buraya aslında büyüteceğiz ya. Kapıyı altına alacak bunu. Nasıl böyle bir demek ki.
Hoş geldin. Hoş geldin. Sen otur, sen otur. Ben ya. Onur sen ayakta kalmış oğlum ya. Onur'u çağır şuraya. Onur var dışarıda.
Abi sen bana ne dedi ya? Anlamadım ben. Dolma, tamam. Bir adet dolma.
Tamam değil mi? Ya Rabbel Alemin, aramıza katılan misafirlerimizin, konuklarımızın da ahirete irtihal etmiş olan bütün mümin ve müminatın da ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik. Mevlam şu anda haberdar ve hissedar eyle, kabirlerini bir nur, makamlarını cennet eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, hemen yanı başımızda bulunan kabristanda yatan sevdiklerimizin ruhlarına da ayrı ayrı hediye eyledik. Mevlam şu anda vasıl ve haberdar eyle ya Rabbi. Kabirlerini pir nur, makamlarını cennet eyle ya Rabbi. Bu iftar davetini tertip eden kardeşlerimizin de niyetlerini, iftarlarını kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Kendilerine sağlık, sıhhat, ailelerine sağlık, sıhhat, çoluk çocuklarına sağlık, sıhhat, hayırlı bir ömür nasip.
مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Allahümme salli.